Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Merhabalar arkadaşlar.
Bugün kardeşim tekrardan bir par part ikinci bir video olarak şey çekiyor arkadaşlar.
Oha, birisi yanımıza geldi.
Tamam, hadi takas at. Arkadaşlar bu sefer sayılı bu arada.
Dur, ben elma yiyeceğim biraz ya lütfen.
Hadi gel artık.
Canım çekti elmalardan. Ne? Kabul ettim.
Kaç?
Sen söyle. Ay.
İlk ben, İlk ben mi?
Hayır, ben söylüyorum.
Kaç hayvanın var senin?
yüz yirmi dört.
Benim yüz kırk altı var. Kaç?
Ne?
Kaç söyle sen?
yirmi dört.
Tamam, bir, dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi, yirmi dört. Ya ben bu sultan papağanları biriktiriyordum ya. Neyse ben söyleyeyim. otuz sekiz.
Oha!
Arkadaşlar devam ediyoruz. Doruk ekrana çok yaklaşırsan tabii düşer. Bak şimdi. Devam edelim arkadaşlar. Hadi otuz sekiz say biraz. Arkadaşlar devam ediyoruz.
Bu
Oha arkadaşlar seni sıçamıyorum. Kabul eder misin? Hiç kabul etmiyorsun Doruk. Aga onu ta- takasını reddetsin. Yeni takas. Olursa. Tamam kabul et. Hadi kaç. Hadi hadi hadi. Hızlıca söylüyorum.
on beş.
on bir. dört, sekiz, on iki, on dört, on beş. Oğlum biraz aşağıdan söylersen sultan papağanı gelmez yani. Tamam. Ee, ben söyleyeyim.
kırk. Ben söyle. Ben kırk.
elli sekiz.
Oh. Oha! elli sekize kadar sayamam.
otuz üç.
otuz üç tamam.
İkişer ikişer saysana.
Dört, bir dakika.
dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi, yirmi dört, yirmi sekiz, otuz iki, otuz, otuz üç.
Ya,
Dalmakçalı geliyor arkadaşlar, kabul ediyorum.
ya Sultan Babanı sevmiyorum.
O zaman biraz aşağılara isteseydi. Bu sefer aşağılarda iste.
elli sekiz.
Tamam. Ya. elli sekiz değil mi?
Evet, elli.
Kabul edersen eğer.
elli sekiz. Ve ve.
elli sekiz, yemin ederim bu geliyor. Doğru. Tamam arkadaşlar. Ee, ben sana biraz aşağıdan isteyeyim.
Kaç?
on üç.
Ne?
on üç hadi. Seni üzmemek için.
On, on üç kötü. Çok kötü bir şey var.
Düşünsene on üçte bota varmış sende, hemen verirdim.
Sultan Baban geldi.
Gelmez. Çünkü sana tam iyi pet verdim. Ben sana hep kötü verdim. Takasımı kabul et.
Kabul etme adam. Söyle.
Kaç? Kaç? Ha?
Aldım.
Kaç?
On, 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 on.
dört, iki,
On.
on.
Ya Sultan Baban ne ya?
Yemin ederim on. Senin e, sana yirmi sekiz.
Oha ya. O yirmi sekizde çok iyi şey var.
Oğlum yirmi sekiz. Bakalım arkadaşlar.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Hızlı sayıyorum. dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi, yirmi dört, yirmi sekiz.
Uy ya, bu çok özel. Boto'dan daha özel.
Otuzdan doğru sen. Yürü git ya.
Evet, Boto'dan daha özel bu hayvan.
Arkadaşlar devam edelim. Hemen attım takas.
Açma takas.
Kaç?
Sen bana öyle dediğin için. Yüz dört.
Oha! Nasıl sayayım? Neyse söyle ya.
Yüz dört, yüz dört, yüz dört. Yüz dört. Yüz dört. Yüz dört, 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 dört.
Ben senin en sonuncu petini.
Oha, orada yeni gelen petim var. Bak o yeni gel.
O zaman en son, en sonuncu da şey bir ikinci.
Oha bu.
Aa, bu da yeni gelen galiba.
Hı hı.
Oha, yeni gelenlere verişmem.
Tamam arkadaşlar değiştir tam o üçüncü. En sonuncu üçüncü.
Oha oha.
Üçüncü sen bana efsane bir şey yaptırdın.
Hı.
Abartma yani.
Bunu hayatta vermem, benimkisi daha özel.
Tamam kabul etme. Çıkma ama şey yap. Hayır çıkmadan. Eksiye bas orada.
Dur bir şey yapabilir miyim?
Ha, eksiye bas tamam. Eksi bas.
Hayır basmayacağım. Bunu bunu.
Arkadaşlar. Hadi hadi. Ka- kabul ediyor musun? Tamam.
Hayır ya hayır. Bir şey yapacağım. Ben bunu koyayım.
Ben sana tekrar söylüyorum. En sonuncu da sekizinci.
Dur. Bunu koyacağım. Bir de
Abi bu ne yapıyor ya?
bunu koyacağım.
Ne istiyorum ki? Acımı veremem.
Hmm.
Bunu
Ve bunu vereceğim.
Bunu vereceğim.
Ama dur böyle yapalım.
Nasıl yaptın? Eğer ortadaki şeyi de silersen ee, beni kandırırsın. Hayır yapamazsın. Ay dur. Süre bitti Doruk. Kabul et hadi. Kaç?
Sonuncu.
Olmaz, yeni gelen var arkadaşlar. Yeni gelenleri vermiyorum.
Bota.
Ben diyor ki böyle bir sayı yok ortada diye.
En alttaki şey dokuzuncu.
Hadi hadi. Dokuz.
Yes! Yuhuu! Kaç?
En alttan sekizinci.
Tamam. Ama sana bunu vermem ya.
İyi o zaman tekrar söyle ben de. Aa!
Ee,
Kaç?
ee, en alttakinin onuncusu.
Tamam. bir, iki, üç, dört, beş, altı. O zaman da bu geliyor.
Tamam. Yes be, ilk ateş ejderhası vermişim.
Bende bir tane daha var. Onu istiyorsan özel şey verirsin. Hadi neyse kaç.
Lan. yirmi dokuz. Açık açık. Aa! Burada çıkarsa artık olalım.
Ah be, hayvanı geri verdim.
O zaman e, kendi hayvanlarımızı vermek yok.
Zaten yok.
Otuz.
Ama otuzda da bu var. otuz birde de var, otuz ikide de var.
O zaman otuz dokuz.
dört, dokuz, otuz dokuz.
Ho. Kaç?
En sonunda birinci.
Uy.
Hayır, en sonunda derken yani en son ef efsane gibi. Bak şimdi şöyle diyeyim. Şöyle dedim. Şimdi e, bu en sonuncu diyor ya. Bu yani en sonuncu ilk ya, birinci dedim. En sonuncu birinci dedim. Bu böyle olmuyor. Buradan böyle oluyor.
Hayatta vermem. Hayatta, hayatta, hayatta.
O zaman en sonuncu üçüncü.
Oo.
Yukarıdan.
Aa, en sonuncu üçüncü. En sonuncu.
O ne alaka? Ya ben öyle. Neyse.
Hı. Burada da Kıvanç taşını mı yoksa o köpek mi?
Hadi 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 hadi.
Ya abla bana yeter.
Çok az kaldı.
Son olsun.
Arkadaşlar iki tane daha yapacağız ve bitiyor artık arkadaşlar.
Bence de iki. Hadi bay. Neyse ya.
Kaç?
kırk bir. Creeper. Creeper.
Bir.
Kaç?
Bak. Kabul etmek zorundasın. En sonuncudan istediğim bir şey.
En sonuncudan.
En sonundan bir şey istediğim bir tane şey koy.
Ve son kez.
Son, bu da son arkadaşlar. Kaç?
Anne bak. Hayır.
on dokuz.
Bak on.
Olsa ben de sana on dokuz.
Beş, sekiz, dokuz.
O zaman sen de yani ikimiz de konuşacağız.
Hayır, hayır, yanlış, hayır. Sen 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 babanı koy. Bir, iki, üç, sekiz, dokuz, on, iki.
Devam edelim arkadaşlar.
Bu çıktı. <laughs> Ve artık
Hayır şimdi ikimiz, ikimiz de el sallayalım şöyle. Şu var yani.
ne? Bende o yok.
Var var. Ücretsiz.
<laughs>
Oğlum bu ne ya? Bak şu. Bak ücretsiz. Bir dakika aynı anda yapacağız. Bir, iki, üç. Bay bay. Bay bay arkadaşlar.
Bye bye.